Selam arkadaşlar, ben sizlerle beraber Survivor serisi demişim, pardon. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Hunger Games ve benzeri şeyler oynayacağız. Aa, burası çok değişmiş. Arkadaşlar gerçekten bayağıdan beri oynamıyorum, o yüzden değişmiş galiba. Gerçekten değişmiş arkadaşlar nedense. Neyse, çok sevdim en azından. Sevdim yani. Skywars, Slap, bu ne? Bunny, Bounty Hunter. Oha, çok güzel. Bunlar Survival Games. Bir dakika bir bakalım. Aa, çok güzel ya. Çok güzel yapmışlar. Allah Allah. Ben bayağıdan beri gelmediğim için arkadaşlar. Yani Skywars serisine başladık arkadaşlar, biliyorsunuz. Ay ben niye bu kadar çok arkadaşlar diyorum. Ah benim. Ya ben niye sıkıştım ya. Aa. Allah benim belamı versin. Tamam. Bak da kaldıramıyoruz değil mi biz bunları bir daha? Şurada boğulup da gidemem de. Neyse böyle yüzelim bari. Ne yapacak? Başka bir şey yapamayız. Benim belamı versin ya vallahi. Ay hadi lütfen. Çok sıkıldım. Arkadaşlar bayağıdan beri video atamıyorum. Aha. Ya oyun bakta kaldı. Allah kahretmesin. Heh. Oh baga soktum. <laughs> Oh baga soktum. Abi manyak ya. Adam manyak ya. Aslında Nilüfer'in üstüne çıkabilirim ama Nilüfer'in üstüne çıkmak istemedim canım. Burada ne varmış? Ha, coinsler. Life coins. Falan. Life server falan diyor işte. Benim İngilizcem fazla iyi değil. Manyak bu burada ne var? Ve ben giremiyorum buraya. Allah Allah. Çok değişik bir şey oldu. Aa, Allah Allah. Bu nasıl girmiş buraya ya? Acaba buradan giriliyor mu? Allah Allah. Ben çok sinir kaptım valla. Allah Allah. Neyse. Ben de bayağıdan beri oynamıyordum. O yüzden iyi oldu. Girdim yani. Neyse çok fazla uzattım gerçekten. Hemen şuradan aslında Skywars oynamayacağım gerçekten. Survival Games bunlar açıldığını daha yeni öğrendim ben de. Şu sırfa girmek istiyorum gerçekten.
Ha. Ay. Anladım. Bunlar bizi yani. Aa, onların şeyleri, yeni şeyleri gelmiş. Bunny Hunter. Pardon, Bounty Hunter. BH. Anladım. Anladım. Aa. Ay ya, yine mi? Üf, arkadaşlar bir dakika. Hemen şuradan ismimizi değiştirmemiz lazım, değil mi? Doğru. Önceden kayıtlıydım ben zaten. O yüzden. Arkadaşlar kabul etmiyor. O yüzden çok sinir oluyorum. Server yenilenince arkadaşlar kabul etmiyor ismimi. Bundan dolayı şuradan register yapmamız lazım arkadaşlar. Ben hemen şuradan gireyim. İşte bunu oluyorum. Aa. Aa. Vallahi deli olacağım. İsmimizi değiştirmemiz gerekiyor. Neyse bir bakalım biz bir. Hemen girelim. Deneyelim bir dakika. Şu an kafamız gerçekten. Ben 2 saatten beri yani sizden önce girmedim gerçekten. Sizinle beraber girmek istedim. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var gerçekten. Heh, girdik tamam. Aa, bu da 3 dakika sürüyor. 8 dakika oldu desene sen. Ay. Ay nefret ettim. Olur.
Acaba 13'ün yenilikleriyle nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Çok merak ediyorum. Biliyorsunuz altın elma falan vardı ama Survival Games'e yansımamıştı diye hatırlıyorum. 2 dakika. Türkmeş go kill. Kill ya. Bir dakika. Yok yazayım hemen. Yok. Ya bende bug oldu ya da onda bug oldu, bilmiyorum. Allah Allah. Sen çok merak ettim neden üstünde şey yok. Please did. Ne ya? Yok. Allah Allah. Aa. GSC var. Neyse. Herhalde çocukta bug oldu. Ay. Bizde bug oldu diyeceğim. Yok. Bizde bug yok. Bug yok pardon. Bug yok dedim de. Ay çok sinir oldum şu an. Ne oldu? <laughs> O da herhalde şey yazmış. Herhalde şunların hepsi şey olacak zannetmiş. Neresin? Söyleyemem. Aha başlıyor arkadaşlar. T N D. Koş koş koş. Arkadaşlar bu arada hızlı koşmaya çalışıyorum. Şu an şeyi kapattım. Ah çok gıcık oldum şu an kendime. Hop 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 hop. Hop. Hemen şurada arkadaşıma şu kası atayım. Nereye gitti bu? Allah Allah. Bug'da kaldı herhalde. Arkadaşım bug'da kalıyormuş az daha. Neyse. Arkadaşlar benim şeyim yok sadece. Lan manyak ya. Üf. Koş koş koş. Arkadaşlar koşayım hemen. Onun peşinden. Çünkü arkadaşlar arada bir bug kalıyor. Bug'da kalınca aa bak buralar gizli gizli şeyler olmuş. Aa bakın şurada bir tane hop ne var? Aha bana şey bıraktı. Sağ ol be abi. Benim sadece ona ihtiyacım vardı. Sağ ol. Lan bizimki nereye kaçtı? Dur. Lan nereye gitti bu?
Şu an çok garip şeyler oluyor arkadaşlar. Bir şey demek istemiyorum. Allah Allah. Buraya da girilmiyor, Allah kahretmesin. Ben kaçayım şuradan. Şu an herhalde arkadaşımız bug'da kaldı. Ya da ben bug'dayım şu an. Bilmiyorum, bir şey oldu bana ama. Neyse. Yukarı tırmanayım bari. Yukarıda köprü var biliyorsunuz arkadaşlar. Ya da daha yeni geldi bilmiyorum. Vardı diye hatırlıyorum ama. Hatta arada bir delikler oluyordu da. Acaba bu mu? Herhalde bu. Arkadaşımız şu an nerede? Ben de hiç bilmiyorum arkadaşlar. Öldü mü lan bu yoksa? Yok, ölmemiş. Tam biri geliyor, dur. Geliyor. Eyvah, biri geliyor. Vallahi geliyor ya. Ya gelme abi. Lan ne yapacağım? Louis de geldi. Allah kahretmesin. Kaç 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 kaç. Lan koş. Koşun lan koşun. Kaçın. Kaçın lan kaçın. Allah benim bin belamı vermesin. Allah benim belamı vermesin.
Abla yemeğe kaç.
Bu arada arkadaşlar yanımda Efe var. Haberiniz olsun.
Merhaba.
Lan öleceğim abi ya. Yapma. Abi ağzına aha ya yapma be abi. Bug'a girdik arkadaşlar. Of, çok sinir oldum şu an. Ay. Aa, squidler orada ne işi var? Yani ahtapotların. Ben çok sinir oldum. Yukarı çıktım mı lan? Squidlere bakayım. Hı? Squidlerle şey. Hı. Aa, olmadı. Ah. İçeri girdim zannettim. <laughs> Ne yapabiliriz? Arkadaşlar beni kim öldürmüş? Ah, göstermiyor. Neymiş? Trap parkur. Ben parkurları hiç sevmem gerçekten. <laughs> Parkurlardan nefret ediyorum arkadaşlar. Nasıl? <laughs> İşte bildiğiniz benim parkur yeteneksizliğim. Aa, buradan yol varmış. Allah benim belamı vermesin ya. Daha şuna zıplayamıyorum Allah. Aa, zıpladım. Aa, ya üf, nefret ediyorum zaten bu parkurlardan. Bir iki bloğu bile atlayamıyorum. Çok gıcık kapıyorum bundan zaten. Aa. Neyse. Arkadaşlar bu bölümü de burada bitirelim. Ben birazcık ah seni var ya. Neredeydin ya?
İyi valla. Arkadaşlar herhalde dondu arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar hem iyi bir arkadaş edindik hem de arkadaşlar bu videonu da burada keserim artık. Survival Games serisi de gelecek. Bütün serileri bakacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Yorum atmayı, kanalıma abone olmayı ve bir sürü like atmayı unutmayın. Buna 5 like gelirse bu seriyi devam ettireceğim veya devam edeceğim yani. Lütfen. Görüşürüz. Bay bay.